Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Öz Dua Derneği takipçileri ve hayırseverleri. Şu an Uganda'da iftar yemeğimiz veriliyor. Bu iftarın verilmesine vesile olan Furkan Aydın, Şevval Aydın, Dila Aydın, Azat Aydın. Rabbim inşallah kendilerinden razı olsun. Hayırlarını kabul ve makbul eylesin. Şu an yemeklerimiz buraya düzülüyor. Daha sonra içeriye e, masalara götürülecek. Rabbim hayırlarınızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Evet, çocuklar yemekleri alıyorlar. Yemekleri alıyorlar ve şu anda götürüyorlar. İnşallah. Yemekler bittikçe yenisi de olacak inşallah.
Ndera kuno.